Son gönderimden beri birkaç gün geçti. Bir sürü şey oldu. Olumlu yönden bakarsak henüz ölmedim. Ancak şimdi yeni bir çıkmazdayım. Bu gönderiyi olan bitenlerin bir kaydı olarak paylaşmalıyım. Bir önceki anlattıklarıma kaldığım yerden devam edeceğim. Aşağıda ön kapıdan gelen o korkunç sesler kesilmedi. Evin içinde saklanacak güvenli bir yer mi bulmalıyım, yoksa o yaratıklar ön kapıyla meşgulken tüymeli miyim? Karar vermeliydim. Her iki seçeneğin de olumsuz yanları vardı. Eğer evde kalıp saklanmaya karar verirsem beni bulabilirlerdi ve kapana kısılabilirdim. Kaçmaya karar verirsem de takip etme konusunda ne kadar iyi olduklarını veya onlardan dışarıda kaç tane olduğunu bilmemin imkanı yoktu. Ayrıca daha önce hiç silah ateşlememiştim. Bu yüzden eğer işler oraya varırsa kapalı bir ortamda olmak daha iyi olurdu diye düşündüm. Ama diğer yandan bir merminin onları durdurup durduramayacağını bilmiyordum. Evimde yaratıkların bulmasının zor olacağını düşündüğüm bir tavan arası vardı. Giriş ikinci yatak odasında ve ulaşmak için bir el merdiveni gerekiyordu. Neyse ki bu sene o odayı boşaltmıştım ve babamdan bir merdiven ödünç alıp geri vermeyi unutmuştum. Kafamdaki bu planı hemen eyleme geçirmeye başladım. Yukarıya çıkarken yanıma yiyecek ve su almalıydım. Ama onlar kapıyı kırıp geçici barikatı aşmadan önce ne kadar vaktim var bilmiyordum. Üst kata çıkan merdivenler hemen ön kapının yanındaydı. Ve eğer merdivenlere vaktinde geri dönemezsem ölü olacağım kesindi. Yanımda duran tabancayı kavradım ve aşağı fırladım. Sonra fark ettim ki o yaratıklar sadece ön kapıya saldırmıyordu. O metal çizme sesi pencerelerden de geliyordu. Pencerelerime güvenlik sistemi taktırdığım için hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Ama daha fazla dayanacaklarını düşünmüyordum. Ortalıkta dolanmak için vakit yoktu. Aceleyle mutfağa yöneldim. Daha öncesinde elimde ne var ne yok saydığım için birçok yiyecek hala tezgahın üstünde duruyordu. Kilerden birkaç tane alışveriş torbası aldım ve tezgahtan alabildiğim her şeyi içlerine koyup torbaları doldurdum. Konserve açacağını da malzeme çekmecesinden almayı unutmadım. Elimdeki yiyeceklerin beni iki hafta kadar götüreceğini tahmin ediyordum. Ama her şeyi toplayacak zamanım yoktu. Yakın zaman içinde mutfağa tekrar gelemeyebilirdim. Su her şekilde daha önemliydi. Su olmadan bir hafta bile dayanamazdım.
Düşünebildiğim tek şey elimdeki tüm su şişelerini doldurmak ve bu şişelerin beni yaratıklar gidene kadar idare etmesini ummaktı. Dolapları karıştırıp çeşitli boyutlarda dört farklı su şişesi buldum ve elimden gelen en hızlı şekilde onları musluktan doldurdum. Sonra da onları yiyeceklerle birlikte torbaya attım. Torbalar şimdi ağırdı. Tabancayı belime koyup torbaları kaldırdım ve merdivene doğru koştum. Arkamdaki mutfak penceresinden gürültülü bir kırılma sesi geldi. Zaten duyuyor olduğum diğer sesler gibi değildi. Sanki biri güvenlik paravanını aşmış gibiydi. Arkaya bakacak vaktim yoktu ve açıkçası korkuyordum. Zamanında gitmeyi umarak merdivenlere fırladım. Ve yapabildiğim en hızlı şekilde yedek yatak odama doğru koştum. Kapıyı kapattım ve hızlıca kilitledim. Tabii ki o ince yatak odası kapısının onları durduramayacağını biliyordum. Torbaları bıraktım ve yerde duran el merdivenini aldım. Tavan arası girişine doğru uzattım. Tırmandım ve girişi kapatan kapağı hareket ettirdim. Aşağı kattan daha yüksek patırtılar ve ahşap zemin üzerinde güçlü ayak sesleri geliyordu. Fazla zamanım kalmamıştı. Torbaları kavradım ve toplayabildiğim tüm gücümle tavan arasına taşıdım. O an cep telefonumu odamda bıraktığımı fark ettim. Eğer birileri benimle irtibata geçmeyi denerse diye telefonuma ihtiyacım olacağını düşündüm. Belki o an doğru karar verebilecek kafada değildim. Aptal gibi hala zamanım olduğunu zannederek hiç düşünmeden el merdiveniyle tavan arasından, yani olmayı umduğum en güvenli yerden aşağı indim ve yatak odama doğru gitmek için kapıyı açtım. Alt katta merdivenin başında gördüğüm suret beni dehşete düşürdü ve bir süreliğine dona kaldım. Aklım çığlık atmamı söylüyordu ama felçli gibiydim. Ağzımdan hiçbir şey çıkmıyordu. Gözleri vahşi bakıyordu. Karşı caddedeki evin penceresinden bakan o aynı gözler. Aniden bana doğru merdivenleri çıkmaya yeltendi ve o an kendime geldim. Tekrar yedek yatak odama koştum ve kapıyı yeniden hızlıca kapattım. Yaratık kapıya çarptı ve onun etkisiyle güçlü bir güm sesi kulaklarımda yankılandı. El merdiveninin üstüne atladım ve tavan arasına doğru depar attım. Onların ne kadar zeki olduğunu bilmiyordum ama aklım bana merdivenleri de yukarı çekmem gerektiğini söylüyordu. Aksi halde yukarıda olduğumu kesinlikle bilirlerdi. Merdivene doğru eğildim ve sıkıca kavradım. Merdiven hafif değildi ama damarlarımdaki akan adrenalin bana yardım etmiş olacak ki tavan arasına bir çırpıda çektim. Şiddetli kazıma sesleri şimdi yatak odasının kapısından geliyordu. Tam tavan arası giriş kapağını kapattığım anda yatak odası kapımın çökme sesi geldi. Karanlıkta gözlerimi kapattım ve nefesimi tuttum. Altımdaki yaratıkların sesini duyabiliyordum. Etrafta koşuşturuyorlardı ve odadaki her şeyi yıkıyorlardı. Eğer beni yakalasalardı paramparça ederlerdi. Buna eminim.
Kısa zaman içinde diğer yaratıkların da merdivenlerdeki sesini duydum ve onlar da odaya girdiler. Hiç konuşma sesi çıkarmamaları beni tedirgin etti. Sessiz ve maskeli seri katiller gibiydiler. Gerçi çıkaracakları ilkel sesleri de dinlemek isteyeceğimden emin değildim. Burada yapabileceğim tek şey beklemekti. Onlar sakinleşene ya da ilgilerini kaybedene kadar beklemek ve olabildiğim kadar sessiz olmak. Birkaç saat boyunca azıcık bile hareket etmedim ve altımda olan biten tantanayı dinlemeye devam ettim. Duyma konusunda ne kadar iyi olduklarını bilmiyordum ve öğrenmek için de acelem yoktu. Sessizce, telefonumun bu zorlu şartlar altında hala kullanılabilir olması için dua ediyordum. Böylece belki biriyle iletişim kurma şansım olabilirdi. Bir yandan da onu yanıma almayı unutacak kadar aptal olduğum için kendime sövüyordum. Saatin kaç olduğunu tam olarak bilmemin bir yolu yoktu. Ama tavan arasındaki küçük pencereden sızan gün ışığı, şafak vaktinin geldiğini gösteriyordu. Gece hayatta kalabilmiştim. Bunun için mutluydum. Aşağıda evden gelen belli belirsiz sesleri hala duyabiliyordum. Ama yaratıkların tantanası çoğunlukla azalmıştı. Olabildiğim en sessiz şekilde torbalardan birinden bir atıştırmalık ve doldurduğum su şişelerinin birini kavradım. Genelde sadece buz gibi olduğunda içtiğim ama şimdi ılık olan su dudaklarıma değdiğinde ne kadar susamış olduğumu fark ettim. Şişenin yarısını içtim ve sonra kendimi durdurdum. Yakın zamanda aşağı inme riskine girmek istemiyordum. Bu yüzden tüm gece tavan arasında durdum. Aslında nispeten güvende hissediyordum. Burada olduğumu bilmediklerini varsayıyordum. Çünkü eğer bilselerdi, eminim ki şimdiye kadar çoktan bana katılmışlardı. Ama sonsuza dek burada kalamazdım. Eğer hala parçalanmadıysa, bildiğiniz sebeplerden dolayı telefonuma ihtiyacım vardı. Sanırım en sonunda yorgunluktan kendimden geçip uyuyakalmıştım. Çünkü kasıtlı olarak uzandığımı hatırlamıyorum. Uyandığımda biraz zaman geçmişti. Ve mesanem artık bana içindekileri boşaltmam için çığlık atıyordu. Ancak tabii ki tavan arasında tuvalet yoktu. Bu yüzden detayları geçiyorum. Söylememe gerek yok. Tabii ki yine olabildiğince sessiz davrandım. Nihayetinde artık aşağıdan gelen hiçbir ses duymadığımı fark ettim. Ama aşağı inip tekrar yukarı çıkmak çocuk oyuncağı olmayacaktı. Çünkü tekrar el merdivenini kullanmam gerekecekti. Kapıların ve pencerelerin ne rezalet halde olduğunu düşününce, evin tavan arası dışında başka bir yerinde bulunmak güvenli değildi. Neyse ki telefonum bıraktığım yerde, yani hemen yan odada olacaktı. Eğer hala parçalanmadıysa. Planımı uygulamaya geçirmeden önce birkaç saat daha beklemeye ve sonrasında planı yeniden gözden geçirmeye karar verdim.
Bir süre sonra yavaşça tavan arası girişindeki kapağı hareket ettirdim ve alttaki yedek yatak odamı incelemeye başladım. Her şey ufacık parçalara ayrılmış görünüyordu. Burada ne olduğunu ancak hayal edebilirdim. Oda karma karışıktı. Ama etrafta yaratıklara dair bir iz yoktu. Kafamı daha ileri uzattım ve yatak odası kapısına doğru baktım. Daha doğrusu kapıdan geriye kalanlara. Yine onlardan bir iz yoktu. Hala alt kattan gelen hiçbir ses duyamıyordum. Bu yüzden sessizce el merdivenini aşağı indirdim. Tabancayı sıkıca tuttuğumdan emin olup çok hafif şekilde basarak merdivenden aşağı indim. Kapıya doğru ilerledim. Alt kata giden merdivenlerden aşağı baktığımda temiz görünüyordu. Ama yine de şimdilik alt kata inme riskine girmeyecektim. Daha önceden yatak odasının kapısı olan yere doğru yavaşça sokuldum ve odayı sessizce inceleyip telefonumun yerini belirlemeye çalıştım. Yatağım tersine döndürülmüştü ve dolabımda düzgünce asılı olan kıyafetlerim şimdi üzerlerinde birçok vahşi yırtıklarla yere saçılmıştı. Sonunda telefonumun yerini belirledim. Favori ceketimin üzerinde çok düzgün bir şekilde duruyor olması garipti. Hemen telefonumu aldım ve kapıya doğru döndüm. İşte o an yaratığı yatak odası balkonumda iki ayağı üzerinde dururken gördüm. Sanki beni bekliyor gibiydi. Bir kez daha o yaratık bana derin ve içine çökük gözleriyle baktı. Ancak hiç düşünmeden tabancayı ona doğrulttum ve tetiği çektim. Camın kırılma sesi sağır edici bir ses çıkardı ve arkaya doğru düştüm. Yaratığı vurup vurmadığımı bilmiyordum ama eğer bu durumdan yarasız kurtulabilirsem hemen tekrar tavan arasına gitmem gerekiyordu. Ateş sesi diğerlerini de uyarmıştı, bunu biliyordum. O yüzden acilen tavan arasının girişine koşmaya başladım. Koşarken yaratığın birkaç saniye önce bulunduğu yere baktım ama artık orada değildi. Onu vurduğumu varsayarak arka cebimde telefonumla beraber yatak odama doğru ilerledim. Yaratıkların merdivenlerden dört nala koşma sesi beni şok etti ve o tarafa doğru baktım. Bu sefer beni görmüşlerdi. Zorlanarak tavan arasına çıktım ve altımdaki merdiveni tekmeledim. Hızlıca tavan arasındaki giriş kapağını kapattım ve ağırlık yapmalarını umarak kapağın üstüne torbaları koydum. Anında aşağıdan vurmaya başladılar. Telefonumu arka cebimden çıkardım ve tuş kilidini açtım. Ekranda başka bir acil durum uyarısı vardı. Acilen en yakın bomba sığınağını bulun. Tüm bölgeyi imha edecek büyük bir bombardıman yapılacaktır. Tahmini saat on beş sıfır sıfır. Telefonumdaki saat on iki otuzu gösteriyordu. Eğer şu an bunu dinliyorsanız, lütfen cevap verin.
Korkunçlu arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü hikayenin çevirisini bildiğiniz gibi Damla Çolak yaptı. Bu serinin hepsini Damla yapacak. Damlacığım çok teşekkür ederim. Hiçbir değişiklik yapmadım. Metin muazzam olmuş. Siz de Damla ve diğer arkadaşlar gibi çeviri yapmak isterseniz bana Instagram veya Discord üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar her videoda hatırlatıyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca yakın tarihte bütün duyuruları Instagram üzerinden yapacağım. O yüzden Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram linkim videonun hemen altında var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tatlı uykular.